Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben de Zehra.
Bugün sizlerle birlikte mor lahana deneyi yapacağız.
Ben ne yapacağız?
Mor lahana suyunu yapmak için mor lahanamızı alıyoruz.
Bu.
Sonra yapraklarını koparıyoruz. Onları kaynamış suya bırakıyoruz. on dakika bekliyoruz. Sonra mor lahana suyumuz hazır. Malzemelerimizi sayalım şimdi. Limon, limon suyu, karbonat, turşu suyu, va vanilya, bulaşık deterjanı, deterjan, diş macunu, süt, tuz, portakal suyu, yoğurt, sirke, çamaşır suyu. Şimdi mor lahana deneyimize başlayabiliriz. Malzemelerimizi kaşıklarla sayesinde dökeceğiz. Azıcık alıyoruz, döküyoruz. Kardeşim diş macunundan, ben limon suyundan yapıyoruz. Malzemelerimizi koymaya devam ediyoruz. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. Malzemelerimizi koymayı bitirdik. Şimdi mor lahana suyunu koyuyoruz. İlk başta limon suyu. Kırmızı oldu. Şimdi karbonat. Mavi oldu, koyu. Açık açık pembe. Koyu mavi. Koyu mo siyah. Koyu yeşil.
Koyu mavi. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. Değişik bir renk oldu bu. Çam, çamaşır suyu değişik bir renk oldu. Hı? Açık pembe.
Ma.
Pembe. Koyu mor. Koyu mavi. Son olarak süt. O da açık mavi. Evet. Evet, şimdi karıştıracağız. Hadi. Karıştırınca renkler azıcık daha değişiyor. Bak. Şimdi kırmızı renkler asit, koyu renkler baz. Değeri olan sıfır yedi arası asittir. yedi nötrdür. yedi ve on dört arası bazdır. Mor lahananın pH değeri yedi olduğu için nötrdür. O yüzden bu etkinliğimizde onu kullandık. Bu etkinliğimiz de bu kadardı. Bir sonraki etkinliklerde görüşürüz. Ben Yusuf Akgül.
Ben de Zehra.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Olmayın.
Görüşürüz.